Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle yeni serimiz olan Outlast'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim şey çok korkunçmuş. Onu da bilmemden normaldir. İkinci oyunumuzda Outlast, sonra Metal Gear Rising, sonra da Mafia 2 gelmesini düşünüyorum. Ama gelmeyebilir. Ama gelir. Büyük bir ihtimalle gelecek. Neyse işte oyuna başlayalım böyle. Çok korkunç bir oyunmuş. Böyle ne bileyim. Heh. Miles Upshur. Murkoff'un oyunları ya bunlar. Heh, neyse direkt böyle başladık hiç bekleme yapmadan. Gerçekten çok güzel. Hadi be. Niye bu kadar uzun sürdü bu? Çok uzun sürdü. Neyse. Ya o değil de oyun oynayabileceğim mi? O da var ha şimdi. Böyle korku oyunlarını ben pek sevmem ama hayırlısı. Artık ne yapacağız ben de bilmiyorum.
Weather patterns were to blame for livestock behavior and encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Öf be, ne uzun sürdü bu da. Sesler geliyor lan sanki.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters.
Kulaklık kafayı mı yedi lan yoksa?
You're so
Aha, aha, aha başladık, aha başladık.
Araba Seems the
Araba sürüyoruz güzel güzel. Şu anlık bir korku durumu yok.
Park Service will be spraying for an infestation of bomb bugs.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Oyunu çekme sebebim bu seriyi bitirip yeni bir bilgisayarda alırım o zamana kadar.
Keep all pets indoors.
Sonra bunun ikinci versiyonu Whistleblower, onu da çekerim. Sonra 3 çıkar, 3'ü de çekerim.
Hours.
Bunların çoğu olmayacak. Yok lan, yaparım ya. Ne olacak? Ama çok da korkunç değil ya, öyle söylüyorlar ama. Neyse. Tek başıma odaklanma ya. 200 al.
Bismillah. Başladık. Okumayayım ben bunları. Pilleri de al. Ha, kamerayı da al. Şimdi ne yapıyoruz biz? Bismillah. İneceğim mi arabadan? Heh. Sonunda. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika şimdi. Oturma pozisyonumuz var. Heh. Aldık. Oh. Şimdi geri dönemiyorum. Kapılar kapandı ya. Ya geri dönecektik biz ne güzel. Ya oyunun sesleri çok geriyor ya adamı. Ya biraz beklesek de sabah olsa. Olmaz mı hacı dayı? Bekleyelim de sabah olsun ya. Böyle niye ki? Acelemiz ne? Buralarda bir şey var mı? Adam face'e mi giriyor ne? Ya bu farenin DP ayarlarını neden bu kadar çok? Şimdi daha çok, şimdi daha çok, şimdi daha çok, şimdi biraz daha az. Kasa da ne kadar güzelmiş lan. Burada oturabiliyorsun. Neyse. Bismillah. Bismillah. Gidiyoruz vallahi gidiyoruz. Aç. Buralarda güzel bir hastane gerçekten de. Oğlum şuradaki ışık yanıyor muydu lan daha önceden? Onu biri yaktı değil mi? Anam orada biri var. Şimdi kapattı. Bu oyunu kim yaptıysa Allah belasını versin. Ya bu seriyi bitiriyorum ya. Ben daha var ya yok. Çekmeyeceğim acı ya yok. Şuradan gireyim bitireyim bu seriyi. Biz bakalım. Aa kapı açılmıyor lan. Zillere bassak. Nereden gideceğiz oğlum biz lan? Yok lan oraya gitmeyelim bence.
Burası sakat ya. Abi çok korkuyorum. Ha bak buradan bir giriş varmış. Girelim buradan. Oh, saving dedi, tamam, rahat. Buradan mı giriyoruz? Exit gibi girişti. Açılmıyor lan. Ay bismillah. Şuradan bir zombi çıkacak da kalbime inecek. Gebereceğim şurada. Ay. Ah. Çıkıyorum buradan. Bak öleceğiz ama abi. Yavaş yavaş öküz ayı gibi çıkma. Tamam zıpla. Çık çık çık. Atlayalım biz en iyisi ya. Niye geldik ki şimdi biz buraya? Camlardan falan gireceğiz galiba buraya geldiysek. Düşelim mi? Düşsek ne olur? Ölür müyüz tam buradan düşsek? Yok be. Ne olur iskele ayağım falan kırılır, bir şey olmaz. Abi biz kamerayı niye almıyoruz? Buraları çek hep. Buraları göstereceksin oğlum böyle dünyaya. İşte görün yani biz buralardan geçtik yani yeğen. Bir saattir kamerayı almamışım elime. Ama bu cam açık. Atladım. Ha? Ne oldu? Anam. Işıklar kesti ya. Durun ben çok korkuyorum. Durun. Dur gitme. 2 dakika şurada bir nefes alak. Oğlum işin gücün yok. Şu işlerle uğraşıyorsun ya. Tam dayaklıksın biliyorsun değil mi bunu? Ah açmayacağım. Ya da açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç bakma bakma. Şuradan da kaç. Ne oluyor lan? Ses yüksek olsaydı şu an kalp krizinden gebermiş oluyordum. Ses yüksek olsaydı. Allah'tan değil. Tamam rahat rahat hoş. Güzel.
Şuradan da kaç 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 kaç. Geç şöyle kardeşim. Medeniyet yok mu burada? Buradan mı gireceğiz? Nereden gireceğiz? Kapı niye kapandı şimdi? Buradan girelim. Buradan çıkacağız. Ya bu fare var ya beni öldürüyor ya. Bunun DPI ayarları. Tamam, bu kadar yeterli. Tamam, kapatabiliriz artık. İlk bölümü burada bitirebiliriz. Daha ne? Daha ne yapacağız oğlum daha? Tamam da bitti artık oyun. Lan ne? Bura ne? Zombi. Vallahi gördüm. Dur tamam, bitirdik oyunu, tamam. Burada kapatalım bence en iyisi. Daha ne yapacağız oğlum? Da tam da bayağı bir ilerleme kat ettik. Biraz daha ilerlesek mi, ne yapsak? Saving dedi, tamam, rahat rahat, hoş, güzel. Tamam. Daha ilerlemeyelim. İlerleyelim mi? İlerleyelim ilerleyelim. Ya şu farenin Allah belasını vermesin ya. Ya yeni fare lazım bize. Ama bu DPI ayarları güzel olsun ya. Bu ne ya? Oyun faresi dedik, bağrımıza bastık. Yaptığı şeye bak ya. Buradan mı giriyoruz? Girmeyeceğim. Dur ya, birazcık uzaklaşayım da öyle. Allah belanı versin. Allah cezanı versin senin böyle oyunun var ya, ben Allah belası. Lan öküz, kapat lan oyunu. Tamam yeter. Tamam tamam tamam. Tamam, videoyu bitiriyoruz burada. Lan. Lan çeneni. Allah belanızı versin lan sizin. Böyle oyun olmaz olsun lan. Videoyu kapatıyorum lan. Yeter lan bu o neydi lan? Bir anda çıktı, Allah belasını versin. Öküz. Ay. Ay. Tamam geçti geçti, tamam tamam. Titremeyi kes, titremeyi kes. Tamam, her şey bitti. Ay. Ay. O neydi lan? Dur. Dur biraz soluklanayım. Dur. Ay. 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 Ay, devam devam devam. Pes etmek yok. Kardeşim o neydi ya? Bu oyun.
Nerede lan o? Nerede o? Allah belanı versin sen. Tamam, geri zekalı mal. Dur zaten titriyorum şurada. Aa, bir tane daha. Dur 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 yavaş. Şşt, elleme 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 elleme. Abi bu adamlar burada ne yapmış ya? Siz hayırdır oğlum? Ya ben videoyu kapatıyorum. Niye ilerliyorum ki ya? Allah Allah. Sonra neyse arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Videoyu kapatıyorum. Saving denen yerden devam ederiz. Böyle oyun Allah belasını versin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Böyle korkunç oyun olmaz. Ya yok, ben bunun yok ikinci oyunu, üçüncü oyunu çekeceğim de. Hikaye onlar yok. Öyle bir şey yok. Unut. Öyle bir şey yok. Çıkar onu aklından yani. Neyse hadi ben.